Yani aslında masonlar çağırıyorlar. Çağırdıkları cinler, dinsiz cinler işte o şeytan denilen cinler. Ateist cinler. Şu Baphomet yani bunun daha değişik şeklinde tezahür ediyor. Bu bir çizim yani masonların çizimi. Bunu şunu andırır tarzda görünüyor. Görüntü halinde görünüyor. Onlar da toplantıda onun söylediklerine göre hareket ediyorlar. Yani not alıyorlar. Onun ne söylüyorsa, ne anlatıyorsa not alıyorlar. Ayette diyor kabuk gibi üstlerine bağlatırız diyor. Çok korkuyor masonlar şeytanlardan. Yani haşa Allah'tan korkar gibi hatta daha şiddetli korkarlar diyor Allah ayette. Yani çok çok şiddetli korkuyorlar. Ne diyorlarsa yerine getiriyor. Mesela savaş çıkartılmasını söylediklerinde hemen yapıyorlar.
Dinliyorlar.
Tabii yani olay çıkması istediğinde, kan dökülmesi istediğinde hemen yerine getiriyorlar. Böyle deli bir yapılanmadır. Yani Amerika'da, İngiltere'de ve İrlanda'da ki masonik yapılanma bu tarzdadır.
Yardım alıyorlar yani diyorsunuz cinlerden, öyle mi?
Zaten masonun faaliyeti olmaz ki eğer cinler olmasa. Yani cinli şeytanlar olmasa faaliyeti olmaz.